Hadi gel kızım.
Tamam.
Hadi çekinme, İçeri gir.
Ayıp olmasın.
Merak etme, sorun olmaz. Kimse bir şey demez. Gel.
Anne, o neden burada?
Ona teşekkür edin.
Niye? Neden?
Bugün beni kurtardı.
Ne oldu? Ne oldu?
Şu an iyiyim. Onun sayesinde. Biliyor musunuz, bugün pazardayken bir hırsız çantamı çaldı.
Olamaz.
Düşecektim ama Malişka beni kurtardı. <laughs> Üstelik çantamı hırsızdan geri aldı.
Sağ ol Malişka.
Teşekkürler.
Lütfen amca, teşekkür etme. Önemli bir şey değil zaten. Yani eğer onun yerinde başkası olsaydı yine aynı şeyi yapardım. O benim annem gibi sonuçta.
Oh, <laughs> çok naziksin. Birlikte çay içelim. Bekle, gidip sana krem getireyim, tamam mı?
Hayır hayır teyzeciğim, biz başka zaman içelim olur mu? Ve kremi de kendim hallederim. Ben gideyim.
Biraz otursaydın.
Hayır teyzeciğim lütfen. Açıkçası birazdan babam burada olur zaten. Eğer beni bu evde görürse yani anlıyorsun değil mi?
Peki kızım.
Peki o zaman. Görüşürüz.
Peki hadi.
Hoşça kalın.
Hadi ve sağ ol.
Tekrar sağ ol.
Güzel. Ne tatlı kız. Hayır yani çok iyi bir jest bu. Öyle yani. Sen iyisin değil mi?
Yaralanan ben değilim, o. Neyse siz kahvenizi için hadi.
Evet sen de çay iç. Mantri.
Hayır. Bugün seninle kahve içeceğim.
Bak sanırım şöyle bir şeydi. Ne derler? Böyle anlamsız, manasız.
Saçmalık.
Saçmalık. Evet doğru ya. Hatırlamaya çalıştım. Buydu işte. Evet. <laughs> Sağ ol. <laughs>
Sen iyi birisin. Seni yanlış anladım. Bu kadar mantıksız olduğunu ne kadar kolay kabul ettim böyle.
Ben değil sen. Sensin.
Kelime oyunu yapma.
Ya bu kelime senin için, kendim için değil tabii ki.
Aman tanrım, ne kadar aptalsın.
Evet doğru, haklısın ama hepsi senin yüzünden, biliyorsun değil mi?
Ha.
Seni görünce benim zekam nedense birden düşüyor böyle. Evet, senden bana bulaştı biliyorsun değil mi?
Sen de düşüyorsun. Doink. Dinle. Yeter artık, git buradan yoksa seni ben atarım.
Yeter gıcık.
Sensin o.
Aptal kız.
Hint-Batı kombinasyonu. Kaybol yoksa...
Yoksa ne? Ne olur söyle he. Birden iblise dönüşüp beni yer misin? Söyle bakalım.
Kes şunu.
Sen be.
O bana deli ha. Şimdi ona gösteririm.
Gıcık. Gıcık. Geveze kız kendini ne sanıyor ya?
Hey dostum.
Abi.
Ne oldu? Niye gerginsin? Ne oldu?
Ya var ya, ne diyeceğim bilmiyorum. Kadın resmen deli.
Ha biliyorum öylesin. Ne oldu?
Yo yo yo, ben değil, o kız. Telefonda söyledim, o kız, evet.
O sen hala o... Ah, gerçekten harikasın.
Biliyorum.
Ranbir Kapoor'un kardeşi hala o kız diyor. Hadi bitir artık şu işi hadi.
Bildiğin gibi değil ama.
Ah olamaz.
Yani şey demek istiyorum, kız biraz deli.
Kimmiş o?
Tanrım.
Ranbir Kapoor.
Hey sen! Ben seni tanıyorum.
Rahat olun, evinizdeymiş gibi.
Ne, burası zaten senin evin.
<laughs> Peki tatlım. Ha bu arada... Burası benim evim.
Sizin evinizde miyim yani?
Evet. Evet.
Aman tanrım, sizin eviniz. Merhaba, ben Cia.
Merhaba, merhaba.
Burayı ben tasarlıyorum.
Aa, güzel.
<laughs> İnanamıyorum.
<laughs>
Ben neyse söyler misiniz?
Ne?
Siz yıldızsınız. Şampiyon Ranbir Kapoor. Ama siz bu aptalla burada ne yapıyorsunuz acaba?
Oh, oh. <laughs> Ne yazık ki o aptal benim kardeşim.
Aa, hayır.
Aa, evet.
Sorun değil, sorun yok. Ben sizin için bu aptala... Yani bu kardeşinize... Neyse ben çok şanslıyım. <laughs> İnanamıyorum.
Ya yeter, kes gevezeliği, susmak nedir bilmiyor musun sen? Çok değişken biri, sıyırmış, geveze, kaçık. Deli işte ya, deli.
Aa, doğru. Bu telefonda bahsettiğin...
Evet. Evet, sana söylemiştim işte, o kız bu.
Bekle, bekle, bekle. Hayır, yok yok yok, olmaz, olmaz. O şirin, çok tatlı, çok sade.
Deli. Deli o, deli. Kaçın teki, tatlı değil, tatlı değil. Tatlı filan değil.
Biliyor musun, belki de sen suçlusun. Ona bir şey söylememişsindir ve o da kızmıştır. Suçlu sensin.
Hayır.
Bence bu süper, zekice, harika. Onun hatasıydı.
Tamam bekle, dur dur, çık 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 çık. Dinle tatlım, boş ver onu. Bu evi sen tasarla, tamam? Bak sen çok hoş, tatlı, şirin, masum bir kızsın, tamam mı? Sadece işini yap. Sen onu takma, tamam.
Tamam.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Ne?
Sen Bay Aki Çaki Taki adın her neyse. Bana birinin önünde deli dersen o zaman seni cidden mahvederim. Yani seni baş aşağı asar kitap kapağı yaparım. Şimdi kendi odana git, anladın mı? Ha?
Hay.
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 <laughs> Güzel. Çok iyi. Planı beğendim. Bu planla risk alabiliriz Bay Batra.
Sana daha önce söylemiştim. Bu cesurca bir plan ve Batra iyi düşünmeden risk almaz. <laughs>
<laughs> Şimdi eve git, biraz dinlen. Ye, iç ve uyu. Yarın sabah Kapor ve oğulları ihbarnameyi alacak.
Bay Sharma, emin ol ki bu durumda seni hiç kimse yenemez. <laughs>
Hayır, hayır, hayır. Bence onları fazla küçümseme. Eğer bir sorun olursa her iki tarafta da olur.
Anlayamadım.
Prakash Agarwal'ı duydun mu?
Evet, herkesten. Prakash Agarwal şey değil mi? Ünlü avukatlardan o adam değil mi? Yanlış mı biliyorum?
Evet, evet, evet.
Evet.
O da bu davada.
Ne? Bay Sharma, bu iyi değil. Prakash Agarwal dürüst avukatlardan biridir. Yani o rüşvet falan almaz. Savaştığı bütün davaları da kazanır. Ona savunmanın kralı derler. O değil mi?
Ne kendisi yaşar, ne de başkalarını yaşatır. Ama endişelenme. Eğer o savunmanın kralıysa ben savunmanın maça asıyım.
Evet ama...
Kazanmanı sağlayacak bir kızım var. Ve benim de oğlum. Ben de hiç dava kaybetmedim ve biz Şarmalar müvekkilimizi asla utandırmayız. Onlara ihtiyaç duydukları bütün her şeyi veririz. Ve buna Tanrı da şahit. <laughs> Plan şimdiden hayırlı olsun.
Güzel. Kaporlar asla göremeyecek. Ok nasıl geldi ve kimden? <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.